Yazamam hecele ya kara gecelere yürüyorum ah.
Selam dostum, kanalıma hoş geldin. kırk yedi günde A Y T Edebiyat kampımızın beşinci günündeyiz. Anonim Halk Edebiyatı'ndan devam ediyoruz. Peki abi Anonim Halk Edebiyatı'ndaki neyi işleyeceğiz? Nesir türlerine, yani düz yazı türlerine bakacağız birazcık. Hani var ya masal, halk hikayesi falan filan. Heh, şimdi onları işleyeceğiz. Bu videoda bunları bitireceğiz dostum. Vaktini almak istemiyorum. Ben hızlıca başlıyorum. Sen de bana yetiş bakalım. Geldim abi neye? Anonim Halk Edebiyatı nesir türleri. Abi nesir neydi? Düz yazı değil mi? Düz yazı. Aferin sana. Peki. Beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar. Emek hocam yine harika anlatacak. Yani öyle bir düşünce varsa ben de bu düşünceye uymaya çalışayım. Peki başladım o zaman. Geldim abi mit. Diğer ismine mitos. Ben bir yerde mit, mitos görürsem aklıma ne gelecek? Kutsal hikayeler gelecek. Peki abi bunlar neyle ilgili kutsal hikayeler? Evrenin yaratılışı hakkında kutsal hikayeler. Peki abi evrenin yaratılışı diyorsa insanın yaratılışı da var mı? Var. Peki abi evren diyorsam her şeyin kökenine mi iniyorum ben? Evet. O zaman bak her şeyin kökenine inilir, evrenin yaratılışı anlatılır. İnsan davranışları için model teşkil eder, toplumsal bilinç vurgulanır. O zaman bu mitlerdeki insanlar, kahramanlar daha çok böyle e, ideal insan tipini mi oluşturuyor? Evet. Sana bir ders mi vermek istiyor? Evet. Kutsal ve gerçek kabul edilir. Bak bu önemlidir. Buraya yıldız koydum. Mitler her zaman kutsaldır ve gerçek kabul edilir. Asla sorgulanmazlar. Sorguluyorsan inanma kardeşim o zaman derler. Kahraman veya kişiler doğaüstü tanrısal varlıklardır. O zaman abi mükemmeller mi? Evet. Peki mükemmelse model teşkil etmez mi? Eder. Bak iki maddeyi nasıl birbirine bağladık gördün mü? İnsanların bilinçaltısı hakkında yorumsal bilgiler verir. Tamam abim, sıkıntı yok. İlkel bir bilim çabasıdır. Aa abi ilkel bir bilim çabası ne demek? Şimdi bak şöyle düşün. İlkel bir çağdasın. Henüz bilim falan yok. Kendi aklınla, kendi gözlemlerinle bir şeyleri anlamlandırmaya çalışıyorsun. Mesela bir ağacın altında otururken gökyüzü böyle aydınlık, harika. Birden kapkara bulutlar geliyor ve yeryüzüne bir şimşek düşüyor, yangın çıkmaya başlıyor. Sen o an bilimin ne olduğunu bilmediğin için o anki aklınla yorumluyorsun. Diyorsun ki aa göklerdeki biri vardı, kızdı. Bu zamanla ne oluyor mesela? Örnek veriyorum, Zeus oluyor mesela. O şekilde bak mesela Yunan mitolojisi, Yunan miti. Bak Zeus nasıl ortaya çıkmış? Adam bilmiyor ki negatif yüklü iyonlar, pozitif yüklü iyonlar, gökyüzünde bunlar birleşiyor. İşte anyonlar, katyonlar, işte nitrat olarak yere düşüyor, işte yağmur oluşuyor, gök gürültüsü, şimşek falan. E adam bunları bilmediği için ne diyor? Zeus diyor bize kızdı diyor, yeryüzüne diyor böyle e, şimşekten çubuklarını fırlatıyor diyor. Neden? Çünkü bak adam bilmiyor, ilkel adam kendi aklınca bir şeyler yaratıp uydurmaya çalışıyor.
O zaman ilkel bir bilim çabası normal mi? E normal abi, tamam. Şimdiki zamanla anlatım vardır. Geçmişteki atalar şimdiki zamanda yardıma koşar. Kutsal bir zaman anlayışı dikkat çeker. Sen mitlerle ilgili bunları bilsen yeter. Aklına Yunan mitolojisi gelebilir, bu İskandinav mitolojisi gelebilir, Odin, Thor falan. Ne bileyim bak o şekilde aklında tutmaya çalış. Thor'u gördüğümüz zaman değil mi hayran kalıyoruz. Bak neden? Çünkü bir model teşkil ediyor. Hep kahraman, hep dürüst, hep doğru değil mi? Aklında bu şekilde kodlayabilirsin. Geçtim. Geldim abi neye? Efsane. Emek abi kendini mi anlatacaksın? Hayır öyle bir şey yapmayacağım. Bir şaka yapayım dedim ya. Abi şımarıyorsun yine. Bak her ders seni uyarıyorum, şımarıyorsun. Peki. Tarihle, kişilerle, dini olaylarla ilgili halkın ürettiği sözlü hikayelerdir. Olağanüstülükler taşır. Tamam abi zaten efsane. Kişilerle ilgili olan efsanelere menkıbe denir. Bak bu aklımızda kalsın. İlerleyen videolarda ben yine sana menkıbeleri anlatacağım. Efsaneler eğer bir kişiyle ilgiliyse, sadece bir kişi üstünden ilerliyorsa buna ne derler? Menkıbe derler, tamam mı? Gerçek olmadığı halde gerçekmiş gibi kabul görürler. Aa abi mitlerden biraz farkı bu mu? Mitler her zaman gerçekmiş gibi kabul edilirdi değil mi? Masallara göre kısadır. Herkesin anlattığı bir türdür. Zaman yaşadığımız zamandır. Mekan yaşadığımız mekandır. Tamam abi biraz mitlerle arasındaki fark gibi bu. Tamam. Şekil değiştirme, taş kesilme motifleri yaygın kullanılır. Gerçekten de öyledir. Mesela Kars'ta geçen bir efsane var. Taşa dönüşen bir çoban hikayesi vardır. Bildiğin çoban şeklinde bir taş var. Önünde de böyle kuzu koyun şeklinde küçük küçük kayalar var. İşte onunla ilgili hikaye uyduruyorlar. İşte şöyle şöyle olmuş da işte bu çoban ve işte sürüsü ne olmuş? Taşa dönüşmüş gibi. Peki abi gel şunu inceleyelim. Saim Sakaoğlu dört temel unsuru olduğunu söyler. Neymiş abi bunlar? bir. Şahıs, yer ve olaylar hakkında anlatılır. Tamam. iki. Anlatılanların inandırıcılık özellikleri vardır. üç. Olağanüstü özellikler görülür. Ya bir insan taşa dönüşmüş, yani bundan daha olağanüstü bir şey olabilir mi? dört. Kısa ve konuşma diline yer veren anlatımlardır. Neden? Bak çünkü halkın ürettiği sözlü hikaye. Abi halk üretiyorsa kendi konuşma dilinde üretmeyecek mi? Evet. Bak sen olayın mantığını anladın. Şuradaki maddeleri aklında tutarsan efsaneyle ilgili çıkacak her soruyu da çözersin. Geldim abi neye? Masala. Hadi gel şuradan bir yakınlaştır bakalım. Efsanelerden uzun, halk hikayesinden kısadır. Olağanüstü özellikler taşır, zaman ve yer belli değildir. Doğrudur abi, işte evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde, az gittik, uz gittik, dere tepe düz gittik değil mi? Bak mesela Kaf Dağı falan. Abi Kaf Dağı diye bir yer mi var? Yok, işte yer belli değil. Zaman evvel zaman içinde. Abi evvel zaman içinde ne demek yani?
Bu benim hangi kipim değil mi? Bak belli değil. Hayal gücünün ürünüdürler. Tamam abi. Masalın amacı insanları iyiye, güzele, doğruya yöneltmektir. Gerçekten de öyle. Masallarda bir öğreticilik var değil mi? Çünkü masallarda her zaman iyiler kazanır. Masal aslında çocuk gelişimi için ortaya çıkmış bir şeydir. Sen masalın sonunda iyi yerine kötüye kazandırırsan çocuk der ki ya der bu masalın sonunda kötü kazandı. O zaman ben de bunun gibi işte kötülük düşüneyim der çocuk. Ama çocuk ne diyor? Aa diyor bak diyor bu bir günah işledi, bu bir suç işledi, bak kötü bir yola düştü. Masalın sonunda da cezasını çekti. O zaman ben buradaki kötü gibi olmayayım. Bak çocuk bunu düşünüyor, tamam mı? Genellikle mişli geçmiş zaman kullanılır. Masallar bir varmış bir yokmuş, evvel zaman içinde, kalbur saman içinde, gökten üç elma düşmüş gibi tekerleme bölümlerinden meydana gelir. Masalın tekerleme bölümüyle başlaması okuyucuyu olağanüstü olaylara hazırlamak amacıyladır. İşte bir varmış bir yokmuş. Abi var mı yok mu? Değil mi? Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde. Abi kalbur saman içinde olmaz ki. Ne yapıyor? Çocuğun dikkatini çekmeye çalışıyor. O masalın ritmine, temposuna hazırlamaya çalışıyor, dikkatini çekmeye çalışıyor. Olağanüstü kişilerin başından geçen olağanüstü olaylar anlatılır. Masalların mekanı Kaf Dağı, Yedi Derya Adası, Maçin gibi hayali masal ülkeleridir. Masallarda kahramanlar iyi kötü ve haklı haksız olmak üzere iki grupta toplanır ve her zaman iyiler kazanır, her zaman haklılar kazanır. Bak masallarda her zaman iyiler haklılar kazanır, kötüler haksızlar kaybeder. Ya ben zaten çocuğa ders vermek istemiyor muyum? İstiyorum. Ben çocuğa bir şeyler öğretmek istiyorsam, ders vermek istiyorsam ki masallar zaten bunun için ortaya çıkmıştır. Sen çocuğa işte öğüt ver, çocuğun bu kulağından girer, bu kulağından çıkar. Ama bir masalda anlattığın zaman çocuk kendini o kahramanın yerine koyar. Ha der, bak ben iyi olursam buradaki kahraman gibi sonunda ben de kazanırım. Ama sen masalın sonunda kötüye kazandırırsan çocuk der ki abi ben de o zaman şerefsiz olayım, ben de kötü kalpli olayım, ben de insanlara zarar vereyim. Amacına ulaşamazsın. Kafanda kodla, masallarda her zaman iyiler kazanır, tamam mı? Zaten bu da ancak masallarda olur. Gerçek dünyada olmuyor maalesef. Emek abi ya çok güzel mesaj verdim. <laughs> Devam ediyoruz. Masallarda da fabullarda da zaman belirsizdir. İlahi anlatıcı vardır. Tamam. Pertev Nail Boratav, Eflatun Cem Güney masal derlemesiyle ünlüdür. Pertev Nail Boratav'ın eseri neymiş? Az gittik, uz gittik. Eflatun Cem Güney'inki neymiş? Evvel zaman içinde. Eflatun Cem Güney için masalcı baba, masalcı dede de derler. Masal dedesidir. Bizim en ünlü masal derleyicilerimizden biridir. Dünya çapında ödülleri vardır. Çok da ünlüdür. Bir yerde Eflatun Cem Güney görürsen direkt masalı işaretleyeceksin. Aklında bulunsun. Bizim masalcı dedemizdir, tamam mı? Geldim abi neye? Masalın bölümleri. Bakalım masalın bölümleri neymiş? bir. Döşeme. iki. Olay. üç. Dilek. Şimdi gel burayı bir konuşalım. Abi döşeme kısmı acaba böyle masalın başlangıç kısmı mı? Evet. O zaman bak ben buraya bir başlangıç yazsam ne kaybederim? Hiçbir şey kaybetmem.
Dinleyiciler başlangıç formelleri ile masala hazırlanır. Abi hani masalın başında bazı tekerlemeler var ya, bak bunlar formelmiş, tamam. Mesela evvel zaman içinde, kalbur saman içinde, develer tellal iken, pireler berber iken, ben anamın beşiğini tıngır mıngır sallanır iken. Bak çok güzel bir soru olur. Ben olsam masalın bölümlerini direkt sormam. Ne yaparım? İşte mesela şurayı veririm. Masalın hangi bölümünden alınmış olabilir diye sorarım. Sen bunu gördüğün zaman aa bu başlangıç kısmı ile ilgili bir formel, demek ki döşeme bölümünden alınmış dersin, döşemeyi işaretlersin. Bak çok güzel bir soru olur. Masalın başında masal tekerlemeleri ya da yalanlama denen bölümler olabilir. Buraya da şöyle bir üç yıldız koydum. Döşeme neymiş? Masalın başlangıç bölümüymüş. Geldim olay. Abi olay adı üstünde masaldaki asıl olayın anlatıldığı bölümler mi? Evet. Olayın anlatıldığı bölümdür. Bağlayış, geçiş formelleri vardır. Abi bu bağlayış ve geçiş formelleri ne? İşte mesela konarak, göçerek, lale sümbül biçerek. Ya da işte bir de baktık ki işte şöyle şöyle bir şeyler olmuş. Ya da az gittik, uz gittik, dere tepe düz gittik. Bir de baktık ki bir arpa boyu yol gitmişiz. Geçiş ve bağlantı değil mi? Geçiş ve bağlantı sağlıyor. Geldim abi dilek kısmına. Dilek kısmında ne var? Burada da bitiş formelleri var. Yani masalın son kısmı diyebilir miyim? Derim bak, son kısım. Ne var abi burada? Gökten üç elma düştü. Onlar ermiş muradına, biz çıkalım kerevetine gibi. O zaman şöyle bir genel bak. Masalın bölümleri neymiş? Döşeme, olay, dilek. Döşeme başlangıç, dilek son kısım. Olayda asıl masalın anlatıldığı bölüm. Ben senin yerinde olsam buradaki formelleri ezberlerim. Mesela evvel zaman içinde görürsem döşemeyi işaretlerim. Gökten üç elma düştü görürsem dileği işaretlerim. Bu şekilde böyle aklımda bunları tutarım. Geldim abi masallarda semboller. Bak masallarda bazı semboller varmış. Tamam, bunlara bir bakalım. Üvey anne zulüm. Yaşlı adam yardım ve iyilik. Tamam abi. Köse teyze kötülük. Bazen kıskançlık da olur. Kıskançlık üvey kız kardeşte de karşımıza çıkar. Genelde böyle kötüdür, kıskançtırlar. Keloğlan zeka ve şanstır. Bak şu nota dikkat et. Masal anlatan kişilere masal anası, masalcı, hekveci, olçum gibi isimler verilir. Genelde kadındır. Bak masalcıyı, masal anasını falan bilirsin. Şu hekveci ve olçum var ya, onu da lütfen aklında tut. Bak ben şu nota güzel üç yıldızımı koydum abi. Geldim abi neye? Halk hikayesine. Belki de aralarında en eğlenceli olan budur. Neden abi? Bak şöyle düşün. Şimdi kafanda bir köy canlandır, tamam mı? Kalemi bıraktım. Konuşuyoruz, sohbet muhabbet ediyoruz. Bak şimdi.
Ben köyde yaşayan bir insanım. Sabah uyanıyorum, gidiyorum tarlama. Tarlamı ekiyorum, biçiyorum. İşte akşam gidiyorum eve, işte karımla, çoluğumla, çocuğumla zaman geçiriyorum, yatıyorum. Ne televizyon var, ne Instagram var, ne Twitter var. Yani böyle benim zaman harcayabileceğim hiçbir şey yok. Gündüz iş var, akşam uyku var. Tamam mı? İnsan ömrü bu şekilde geçemez. Ne yapıyor abi? O dönemde aşık dediğimiz insanlar var. Böyle adam sazını, bağlamasını sırtına koyuyor. İşte şehir şehir, köy köy geze geze ne yapıyor? Kahvelerde sahneye çıkıyor. Köy muhtarları insanları kahveye topluyor. Bu adam da saz çalıyor, türkü söylüyor. Bunlara halk hikayesi anlatıyor. Hem kahveci çay satıyor, para kazanmış oluyor. Hem aşık kendi hikayesini anlatıyor, kendi ününü yayıyor. Hem de insanlar güzel zaman geçirmiş oluyor. Ve bu halk hikayesi böyle bir akşam süren bir şey değil. Bazen böyle dört gün, beş gün falan sürüyor. Hatta bilerek en heyecanlı yerde adam kesiyor ki ertesi gün daha çok kişi gelsin, gelenler daha da merakla gelsin. Hatta bazen şöyle hikayeler oluyormuş. Halk hikayesinin sonu kötü bittiği zaman adama böyle sandalye falan fırlatıyorlarmış. İşte olan Kerem niye öldü, işte Aslı niye kavuşamadı falan böyle adamın başına sandalye falan atıyorlarmış. Bazen aşıklar dayak yememek için işte öteki dünyada kavuştular, bak mezarlarından şu renk bir gül bitti falan filan diyorlarmış. Yani bak olay bu kadar ciddi. Bildiğim bir dizi izler gibi insanlar kahveye toplanıyor. Aşığın anlattığı halk hikayesini günler boyunca dinliyor. E abi ne yapsınlar, eğlence mi var? Yok. O zamanın eğlencesi de bunlarmış. Ben çok şanslıyım, Kars'tayım. Kars'ta hala bu kültür devam ediyor. Hala aşıklar gelir. Böyle kışın kahvelerde falan saz çalarlar, halk hikayesi anlatırlar. Biz de bazen dinleriz. Çok da güzel olur, çok da eğlenceli olur. Hadi bakalım halk hikayesi neymiş? Destan döneminin sonlarına doğru çıkmış eserlerdir. Halk hikayelerinde destanlara göre tarihi olaylara daha az yer verilir. Bak, daha çok mu? Hayır, daha az. Peki halk hikayelerinde kişiler destanlara göre gerçeğe daha yakındır. Bak bunlar çok önemli. Altını çizdiğim yerler çok önemli. Olağanüstü durumlar da görülebilir. Mesela Arzu ile Kamber hikayesinde Arzu diyor ki Allah'ım diyor sen beni Kamber'e kavuştur. Gerekirse o an benim canımı al. Bunlar kavuşur kavuşmaz Allah canını alıyor, ölüyor, gidiyor. Bak olağanüstü değil mi? Olağanüstü. Bak genelde halk hikayesinde edilen dualar zaten kabul oluyor, tamam mı? Bu da bir olağanüstülük. Dede Korkut hikayeleri Türk Edebiyatı'nda destandan halk hikayeciliğine geçiş ürünleridir. O zaman bak bir yerde Dede Korkut görürsen, Köroğlu falan görürsen destandan halk hikayeciliğine geçiş diyeceksin. Unutma. Bazen kol kavramıyla anlatılır. Bunu birazdan konuşacağız. Nazımla Nesrin iç içe olduğu ürünlerdir. Abi nazım dediğim ne? Şiir. Nesir dediğim ne? Düz yazı. Bak şiir ve düz yazı nasılmış? İç içeymiş. E gerçekten öyle. Şimdi ben aşığım, sazımı aldım, kahveye milleti topladım.
Ben sürekli hikaye anlatırsam bir yerde insanlar sıkılabilir. Ama bazı yerlerde saz çalsam, işte kahramanın ağzından türkü falan söylesem, yani şiirle düz yazıyı bir arada götürsem daha heyecanlı olmaz mı? İnsanların daha çok hoşuna gitmez mi? Gider. Olayın mantığını kavrayacaksın, ezberlemeyeceksin. Kerem ile Aslı, Tahir ile Zühre, Arzu ile Kamber, Ferhat ile Şirin, Ercişli Emrah. Bak bunlar aşkla ilgili halk hikayeleridir, tamam mı? Köroğlu, Battal Gazi, Kaçak Nebi bunlar kahramanlıktır. Tamam mı? Kirmanşah, Yaralı Mahmut, Şah İsmail, Bay Böyrek bunlar da hem aşk hem kahramanlık olan halk hikayeleridir. Ama tabii sen bunları böyle ezberlemene gerek yok. Ben burada bazı halk hikayelerinin ismini öğrenmen için söyledim. Elimdeymişken de işte baskın olan temayı söylemek istedim. Mesela Tahir ile Zühre'de mesela kahramanlık çok yoktur. Genelde ne vardır? Aşk vardır. Ama Şah İsmail'de hem aşk var hem kahramanlık var. Yani böyle gruplayamazsın. Veya Battal Gazi, aşk çok yoktur. Ne vardır? Kahramanlık vardır. Neden? Battal Gazi babasının intikamını almak ister Bizans'tan. Abi aşk maşk ne alaka? Heh, sen bu halk hikayelerinin ismini bil. İşte aşk mı kahramanlık mı çok da önemli değil. Ben öyle laf olsun diye yazdım. Peki bazı kalıplaşmış ifadeler vardır. Nedir bunlar? Aldı sazı eline. Bakalım ne dedi? Deyip kesti. E tamam abi, şimdi ben millete hikayeyi anlattım anlattım, millet sıkıldı. Örnek veriyorum Tahir ile Zühre. Birden diyor ki Tahir diyor aldı sazı eline, bakalım Zühre'ye ne söyledi. Başlıyor Tahir'in ağzından bir aşk türküsü söylemeye. O an sıkılan insanlar birden böyle ay ne romantik Tahir falan diyorlar, tamam mı? Kendini olayın içine kaptıracaksın. İşte deyip kesti diyor. Orada ne yapıyor sonra konuşturmaya falan devam ediyor. Çok eğlencelidir. Anlatan kişiye aşık, hekatçı, meddah denir. Genelde aşık kullanılır. Sen aşığı bil, tamam mı? Müzik, şiir, efsane, bilmece, tekerleme, atasözü, deyim, kısacası her türlü halk edebiyatı unsuru bunun içinde bulunabilir. Şekil özellikleri bakımından ikiye ayrılır. Burası önemli. Eğer bir halk hikayesi türkülüyse serküşte ya da bozlak denir. Eğer bir halk hikayesi türküsüzse, içinde türkü falan yoksa buna da kara hikaye denir. Bak aklında şöyle canlandır. Ben gittim aşığı dinlemeye ama aşık hiç böyle türkü falan söylemedi. Dümdüz hikayeyi anlatıyor. Eve geldim, çocuklar dedi ki baba baba türkülü müydü türküsüz müydü? Ben ne diyorum? Türküsüzdü ya, kara hikayeydi diyorum. Bak kafanda bu şekilde bir sahne yaratabilirsin. Türküsüz halk hikayeleri kara hikayedir. Türkülü olanlara serküşte ya da bozlak derler, tamam mı? Ben buraya bir yıldız koyayım mı? Yıldızı koydum. Eğer sana bir bilgi sorusu sormak isterse çok güzel bir soru olabilir. Şimdi bak burası da önemli. Halk hikayelerinde kahramanların aşık olma biçimleri var. Abi bu kahramanlar nasıl aşık oluyorlar? Bade içme yoluyla aşık olma. Aa abi bade içme yoluyla aşık olmak nedir? Bazı kahramanlar aynı zamanda aşıktır, değil mi? Aşığın badeyi içmeden önceki durumu. Ben buna hazırlık diyorum.
Sonra aşık bir rüya görüyor, tamam mı? Rüyada bir pir elinden bade içiyor, tamam mı? Bir pir görüyor. Rüyasında bir aksakallı dede görüyor. Uyanıyor. Nasıl uyanıyor? Ağzından böyle köpükler saçarak uyanıyor. Böyle bir hayali saz sesi duyuyor, tamam mı? Daha sonra daha önceden saz çalmayı bilmeyen adam uyandıktan sonra bir bakıyor. Aa, ben saz çalabiliyormuşum. Benim böyle bir yeteneğim varmış. Bu şekilde olursa bade içme yoluyla aşık olma. Rüyasında bir pir elinden bade içer, ağzından köpükler saçarak uyanır ve birdenbire mucizevi bir şekilde saz çalmaya başlar. Peki abi başka nasıl aşık olabilirim ben? Şöyle, aynı evde büyüyen kahramanların kardeş olmadıklarını öğrenince aşık olmaları. Düşünsene adam yirmi yaşına geliyor. Aa ya bu benim kardeşim değilmiş lan falan. Aa, aslında kötü de kız değil ya, bununla evlensem mi acaba gibisinden. Bak, aynı evde büyüyen kahramanların kardeş olmadıklarını öğrenince birbirlerine aşık olmaları. Tahir ile Zühre böyledir. Arzu ile Kamber böyledir. Sonra resim görerek aşık olma. Adam kızı hiçbir zaman görmemiştir. Resmini görür, resminden aşık olur. Sonra onu bulmak için alem alem gezer durur. Bak Köroğlu. Sonra ilk görüşte aşık olma. Şah İsmail Gülizar'a avda rastlar ve aşık olur. Hatta Şah İsmail Gülizar'ı gördüğü zaman o kadar büyük bir aşk yaşamış ki atın üstünden düşüp bayılmış. Bu da nedir abi? İlk görüşte aşık olmadır. Halk hikayeleri çok eğlencelidir. Okursan büyük keyif alırsın bu arada. Halk hikayeleri genelde mutlu sonla biterler. Ama bazı halk hikayeleri mutlu sonla bitmeyebilir. Bazı halk hikayeleri mutsuz sonla da bitebilir. Mesela Kerem ile Aslı'da yanıp kül olma motifi vardır. Kerem bir türlü gömleğinin düğmelerini açamaz. Ne olur? Sonunda yanarak tutuşur. Kerem yanmaya başlayınca Aslı ona koşar. Aslı da yanar, değil mi? Bak, Arzu ile Kamber, Ferhat ile Şirin, Tahir ile Zühre, bunlarda da mezarda gül bitmesi motifi vardır. İki aşık öldüğü zaman yan yana gömülürler. Aradan çıkan gülün rengine göre öteki dünyada kavuşup kavuşmadıkları yorumlanır. Tamam, bak, mezarda gül bitmesi motifi. Eğer bir büyü falan varsa kara bir diken çıkar, değil mi? Bu ne demektir? Öteki dünyada da kavuşamadıkları anlamına gelir. Ama güzel bir gül bitiyorsa, ha bunlar bu dünyada öldüler ama üzülmeyin, korkmayın, öteki dünyada kavuştular, şu an yan yanalar, tamam mı? Bak, mezarda gül bitmesi motifi önemli. Bazı olaylar tarihi gerçeklik taşır. Mesela Köroğlu halk hikayesinde Celali ayaklanmaları vardır. Ercişli Emrah ile Selvihan'da Şah Abbas'ın Van Kalesi'ni kuşatması vardır. Yaralı Mahmut hikayesinde İstanbul Padişahı'nın Gence Seferi vardır. Bak, bazen halk hikayeleri böyle gerçekten yaşanmış tarihi olayları da kapsar. Kahramanın iki büyük yardımcısı vardır. Bir, Hazreti Hızır, iki, at. Genelde at ve Hızır her zaman kahramanların yardımına koşarlar. Bak, bir de şu var, halk hikayelerinde dualar ve beddualar genelde gerçekleşiyor. İşte Arzu'nun Allah'ım beni Kamber'e kavuştur sonra canımı al demesi ve kavuştuktan sonra hemen oracıkta ölmeleri buna bir örnektir. Geldim abi neye? Fıkraya. Gerçeklerden hareketle bir mesaj vermeye çalışan mizah ve eleştiri unsurlarının bulunduğu hikayelerdir.
Güldürürken düşündürür. Aynı Yılmaz Erdoğan gibi değil mi? İşte mesajımız neydi falan diyor ya. Mizah ve alay önemlidir. Tez antitez üzerinden kurulur. Genelde nesir şeklindedir. Yani düz yazımı düz yazı. Aferin sana. Toplumsal özellikleri yansıtır. Peki abi sen bana bazı fıkra tiplerinden bahset. Mesela İncili Çavuş, Bekri Mustafa, Nasreddin Hoca, Bektaşi, bunlar bizim ünlü fıkra tiplerimiz değil mi? Mesela İncili Çavuş saray çevresine yakın biridir değil mi? Saraydaki fıkraları anlatır. Bekri Mustafa genelde sarhoştur değil mi? Alkolik tipi canlandırır. Sonra bizim Nasreddin hocamız var, Bektaşi'miz var. Bak Karadenizli, Kayserili, Yahudi bunları zaten bilirsin. Şunları da bil. Mesela Kemine varmış, Türkmenistanlı fıkra tipiymiş. Sonra Esen Pulat varmış, yine Türkmen fıkra tipi. Ahmet Akay Kırım Türklerinde ünlüymüş. Kuday Bergen Kırgızlarda ünlüymüş. Bak bunları da bilirsen, yani bir soruda falan bunların isimlerini görürsen, hani her zaman Nasreddin Hoca, Bektaşi, Bekri Mustafa demez. Bu çok kolay olur. Ama bir Ahmet Akay gördüğün zaman hop senin böyle gidip fıkrayı işaretlemen lazım. Aklında bulunsun. Geldim abi neye? Atasözleri. İlk yazılı örnekler Orhun yazıtlarındaymış. Orhun kitabelerindeymiş. Sav, sap adı ile karşımıza çıkar. Hatta biz İslamiyet öncesi dönemde buna ne diyorduk? Sav diyorduk. Hatta nasıl kodlamıştık? Sürekli atasözü söyleyen, öğüt veren bir emek dede vardı. Emek dedeye torunları ne diyordu? Ya dede artık bizi bir sav diyordu değil mi? Yani bizi bir sal diyordu. Bak böyle kodlamıştık. Osmanlı döneminde mesel, durup emsal ya da emsal denmiştir. Hatta durup emsali Osmaniye. Bak Şinasi'nin atasözlerini topladığı, derlediği eserdir değil mi? Bak durup emsali Osmaniye. Osmanlı'daki atasözleri. Bak durup emsal ne demekmiş o zaman? Atasözü demekmiş. Kalıplaşmış sözlerdir, değiştirilemezler. Kalıplaşmış, doğru. Kısa ve özlüdür, ders verme amacı vardır. Eğer karşına bu eserler çıkarsa aklına atasözleri gelsin. Mesela Levni'nin Atalar Sözü Destanı ya da Güvahi'nin Pentnamesi ya da bak Haza kitabı ya da Atalar bir Fermayet Oğullara. Bak bunlar önemli. Eğer bu eserleri görürsen, hatta şurayı şöyle bir temizleyeyim bir kere daha bak. Bu eserleri görürsen aklına atasözü gelsin, öğüt gelsin. Güvahi'nin Pentnamesi önemlidir. Levni'nin Atalar Sözü Destanı önemlidir. İşte Haza kitabı, Atalar bir Fermayet Oğullara, bunlar da önemlidir. Aklında tutabilirsin. Geldim abi neye? Alkış ve kargış. En güzel örnekleri neredeymiş? Dede Korkut kitabındaymış. Tamam abi. Peki alkış neydi? Dua. Kargış neydi? Beddua. Abi zaten bir önceki videoda sen bunları bana anlatmıştın. Evet. Dede Korkut hikayelerinde yom vereyum hanum kalıbı ile alkış yani dua bölümlerinin girişini yaparmış. Dede Korkut hikayelerinde Dede Korkut yom vereyim hanum dedikten sonra ne yapıyormuş? Güzel güzel dualar ediyormuş. İşte bak ak pürçekli anan yeri bihişt olsun. Yani annenin yeri mekanı cennet olsun diyor. Ak sakallı baban yeri uçma olsun. Yine babanın yeri uçma olsun. Yani cennet olsun diyor. Hak yandıran çırağın yana dursun. Kadir Tanrı seni namerde muhtaç eylemesin hanum ey. Alkış.
Uyuz olasın da kaşıyacak tırnak bulamıyorsun. Abi bak bu da ne? Kargış, yani beddua. O zaman alkış görürsen dua, kargış görürsen beddua. Olay bu kadar basit. Hadi gel şimdi seninle bir yakından konuşalım. Emek abi bu videoyla beraber anonim halk edebiyatı bitti mi? Bitti. Bir sonraki videoda geleneksel Türk tiyatrosuna bakacağız. İşte Karagöz'dür, Hacivat'tır, orta oyunudur. Bunları konuşacağız. Abone değilsen abone olabilirsin, beğenebilirsin, yorum yapabilirsin. Çok vaktini almak istemiyorum. Videoyu bitiriyorum. Yarın görüşmek üzere.